Herkese merhaba arkadaşlar. Tarım ve hayvancılığın ülkemizdeki sektörün e, geleceğini konuşacağız arkadaşlar. Biz bu sektörü nasıl iyileştiririz? Çünkü şu an bu sektör arkadaşlar çok iyi bir durumda değil. E, devamlı olarak ithal ediyoruz ama biz bir türlü e, eskiye oranla olan hayvanlarımız sayısı artacağını azalıyor arkadaşlar. Peki devlet nerede hata yapıyor? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi çoğu kişi arkadaşlar bu işe girmek istiyor fakat çekiniyor. Birinci sebep neden? Arkadaşlar aslında bu sektörün kurtarıcısı arkadaşlar gençler. Eğer gençler bu sektörde ümit bulursa, yani bu, ben bu hayvancılıkta ve tarımda para kazanırım, yüzde yüz para kazanırım eğer bilinçli yaparsam diye e, umut ederse, devlet de bunu onlara aşılarsa bu sektöre çok kişi girer arkadaşlar. Peki devlet bunu nasıl sağlayacak? Yani devlet ne yapacak ki herkes e, köyden göç etmesin, e, bu sektöre çoğu kişi yapsın. Yani aslında herkes yapamaz. Kolay bir iş değil çünkü. Ama e, köydeki olanlar şehire gitmesin. Şehirdeki, köyden şehire göçmüş olanlar tekrardan e, köylerine dönsün diye devletin yapması gereken birkaç madde var arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşacağım. Benim fikrim, bunları uygularsa gerçekten bu sektörde e, çoğu kişi girer. Birinci sebep ne arkadaşlar? Köyden şehire dön- göç edenlerin. Birinci sebebi sigorta. Çoğu kişi sigorta için şehire göç ediyor. Sigorta işini ilk önce çözmesi lazım devletin. Yani diyecek ki kardeşim sen tarım ve hayvancılıkla uğraş, sigortan benden. Ama şu kadar hayvanla uğraşacaksın, şu kadar dönüm ekeceksin artık. Ee, onu kendileri belirler. Çok yüksek miktarda da yapmayacaklar. Çok az miktarda da yapmayacaklar. Orta seviyede. Yani bir, bir adamın en az on tane ineği olması lazım. Diyecek ki en az on tane inekle başlayacaksın bu işe. Ve her yıl artırmaya yönelik. Artıracaksın her yıl hayvanına bir hayvan daha katacaksın, iki hayvan daha katacaksın ve büyüteceksin bu işi. Zaten bir adam eğer para kazanmaya başladıktan sonra o işini kat be kat artırmaya çalışır. Azaltmaya asla çalışmaz bir insan kar yapınca. Birinci sebep sigortam benden diyecek ve emekli olduğunda diyecek bir memur maaşı gibi alacaksın diyecek. Yani gidip en düşük maaşı almayacaksın. Çünkü sen üretim yapıyorsun ve yaptığın iş gerçekten kolay bir iş değil. Yani yapt, üretmek eğer ki canlı bir şeyi eğer ki üretmek gerçekten arkadaşlar zor bir şey. Bunu e, ta ineğe tohumlatmadan o hayvanın inek oluşuna kadar olan süreci düşünürseniz kolay bir iş değil arkadaşlar. üç senenizi alıyor arkadaşlar. Bir hayvanın tohumundan, yani hayvana tohum attırmandan onun inek olmasına kadar süreç üç sene. Tam üç sene siz ona emek veriyorsunuz ki inek yapabilirsiniz.
Ee, dediğim gibi sigortaya el atması lazım. Sigortam benden diyecek. Ama sen şu kadar inekle başlayacaksın. on on beş artık orasını on, kendi, ama tabii ki böyle kırk elli ile kimse başlayamaz kolay kolay. Ee, çok yüksek miktarlardaki hayvanları da söylemeyecekler tabii. Öyle diyecek. İkinci sebep arkadaşlar. Şimdi adam inek besliyor. Bunun sütü var. Peki her mandıra alır mı? Her mandıra gelmiyor arkadaşlar. Gelip kapıdan almıyor. Yani bazı yerlerde tabii ki olanak daha fazla oluyor. Bazı yerlerde olanak olmuyor mandıra. Diyecek ki e, devletin yapması gereken şey, her ilçenin belediyesi ya kendi sütü, e, köylünün ve üret-, üreticinin sütünü değerlendirebileceği bir yer, yer yapmalı ya da bu sütleri toplu bir şekilde alabilecek bir yer ayarlamalı arkadaşlar. Yani destek vermeli üreticiye belediyenin. Yani kardeşim sen elli kilo sütün mü var? Senin o elli, elli kilo sütünü şuraya yönlendireceğiz. iki liradan arkadaşlar elli kilo sütü satsa bir adam aylık üç bin lira para geliyor. Bakın elli kilo süt çok büyük bir miktar değil. Bunu beş inekle de sağlayabilir. iki inekle de sağlay-, sağlayabilir ama tabii ki yüksek verim olursa bunu on inekle de sağlayabilir. Ee, elli kilo süt tam üç bin lira para demek arkadaşlar. Ufak bir parada sayılmaz. Ee, bu şekilde hayvanın yani ürünü pazarlayabilecek bir yer, e, üreticiye sunmalı. İkinci madde. Üçüncü madde ise arkadaşlar, e, bu işle uğraşanları ön yargıyı kırmalıyız. Yani aslında burada devletin, e, görevinden ziyade bizim görevimiz. Yani şu şekilde. E, çoğu kişi diyor ki ne işle uğraşıyorsun? Hayvancılık, yani çobansın. Böyle bir algı var, ön yargı var. Ama bir adamın bir dükkanı olsa ona der ki ne iş, ne iş, ne işle uğraşıyorsun? Dükkanım var. Uuu der, ne güzel der. Ama bir adam hayvan beslese onu çoban olarak, e, bir algı yaratıyorlar arkadaşlar. Bu algıyı da, e, kırmalı çoğu kişi. Yani devlet bu aslında devlet bunu nasıl kırabilir onu tam olarak bilemiyoruz. E, ama bunu çoğu kişi ön yargılı. Bundan dolayı yani adam diyor ki ben diyor bu işi başlayacağım diyor. Fakat diyor kimse diyor bana kızını vermez diyor. Çünkü diyor çoban olarak, e, adlandırıyorlar hemen. Ön yargı çok. Halbuki bu ineklerin her biri arkadaşlar sizin için makine. Yani bu inek süt üretiyor, bu inek süt üretiyor. Yani normal bir fabrikadaki bir makinenin bir şey üretmesiyle bu ineklerin aralarında bir fark yok. Sadece, sadece bunlar canlı, onlar cansız. Yani aslında bunu çoğu kişi yanlış algılıyor. Bundan dolayı da girmek istemiyorlar. Ön yargı çok. Bu ön yargıları kırmalıyız. Burada da anne babaya düşüyor görev.
Ee, sonra ne olabilir? Şimdi çoğu kişinin yakındığı yem fiyatları. Şimdi yem fiyatları aslında geçmişe oranla baktığımızda gerçekten e, uç noktalara, uç noktalara geldi. Bunun gelmesinden sebep olan şey ne? Tarımın gerilemesi. Bu işte uğraşanların gerilemesi. Aslında bu işe e, çoğu kişi girmiş olsa aslında bu yem fiyatları da gerilemeyecek. Yani şu olacak. Yem fiyatları düşecek. Ürün eksikliğinden dolayı yem fiyatları artıyor. Devletin buna nasıl bir katkısı olabilir? Kooperatiflerdeki yemleri arkadaşlar bu sene olmuştu galiba, geçen sene indirime düşmüştü sekiz lira. Diyecek ki devlet, sen benden şu kooperatiften yem al, çuval başı on lira indirim, beş lira indirim. Yani sizin yem alabileceğiniz, yem aldığınız yerden indirim yapabilecek bir uygulama yapması lazım. Yani diyecek ki şuralardan yem alırsan şu kadar indirim olacak. Benden sana destek. Eğer bunu sağlayabilirse yem konusunu çözmüş olur. Hatta bu kısa vadeli olabilir. Çünkü çoğu kişi bu işe girdi mi, tarım ve hayvancılıkla uğraştı mı zaten üretim arttıkça maliyet de düşecek. Yani yem fiyatları aşağı ineceğini düşünüyorum. Şimdi aslında tarımla şey yaparsak mazot tarımla uğraşanların çoğu sıkıntısı. Mazotu da el atabilir arkadaşlar. E, haberlerde görüyoruz. Şunu indirdik, bunu indirdik ama bunu e, uygulayan yok arkadaşlar. Sadece lafta kalıyor. Çoğu şey uygulanmıyor. Aslında uygulansa denilen şeylerin çoğunluğu e, bu iş yürüyecek. Destekleme, şu kadar kredi veriyoruz, bu kadar kredi veriyoruz. Krediye başvuruyoruz arkadaşlar. Hemen bizden ne istiyor? E, iki tane kefil, bir tane işte şu kadar dönüm tarlan, şu kadar şey, bu kadar şey. Yani senden gerçekten yüksek miktarda mal varlığı, mal varlığı istiyor. Bu da herkeste bulunmayacağından dolayı çoğu kişi alamıyor bu, bu kredileri arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi kolay bir iş değil bu kredi. Mantıklı iş değil yani. Bu kredileri düzene sokabilirse aslında e, yetiştirici zor durumda kaldığında o krediyi çekip o zor durumu atlatabilir. Ama gerçekten çok saçma bir şekilde kredi veriyorlar. Dediğim gibi üç maddeyi eğer e, devlet sorununu çözerse bu iş yürüyecek. Ben bunu inanıyorum çünkü e, gıdada arkadaşlar geriye gidemezsiniz. Başka bir yere bağlı olamazsınız. Gıdada başka bir ülkeye bağlı olursanız bir devlet, o devlet çöker. Peki gıda ne? Hayvancılık ve tarım. Bu iki şey asla bitmez. Hayvancılık ve tarım sektörü asla bitmez. Fabrika, fabrika dediğiniz arkadaşlar beş sene çalışırsın, beşinci altıncı senede seni kovabilirler. Ama kendi işini kurarsan bu ihtimal Olmaz arkadaşlar. Adamın on ineği olsa, on inekten yüz kilo süt alabilse, bakın yüz kilo süt arkadaşlar şu an iki liradan satsa iki yüz lira, altı bin lira para gelir. Bunu devlet e, sigortayı kendisi karşılamış olursa adam altı bin lira cebine para koyar. on inekten. Bakın sigorta aslında çoğu şeyi çözüyor. Yani maliyetten ziyade şu sigortaya bir el atsa devlet, yani devlet karşılamış olsa zaten çoğumuz bu altmış beş yaşını görmeyeceğimizden dolayı biz devletten emekli maaşı alamayacağız. Sadece sağlıktan yararlanacağız. Ee, buna el atsa sigortaya gerçekten çoğu genç katılır. Bakın bir milyon genç katılmış olsa bu uygulamalardan sonra bir milyon hepsi onar tane inek alsa on milyon inek demek. on milyon inekten on milyon buzağı çıkar. Bir sezonda on milyon buzağı bir anda piyasaya çıkar arkadaşlar. Bir dahaki seneye bir on milyon daha, bir dahaki seneye yirmi milyon, bir dahaki sene otuz milyon. Yani beş senede şu dediklerimi yapsınlar, beş senede bu hayvancılık çözülür. Benim tespitim bu şekilde. Çoğu kişi sigorta sebebiyle bu işe girmek istemiyor. Yani adamın belki e, cebinde çok parası yoktur. üç beş ineği vardır. Ama üç beş inekten zaten para kazanan bir para mı kazansın? Sigortasını mı yatırsın? Bunun hakkında e, bir çelişki kalıyor adam. E, bundan dolayı köyden şehire göç ediyor. Ama bu adam sigorta sorunu olmuş olmamasa, olmasa bu adam köyden şehire göç etmez. Kafası rahat olur ya. Sigortası zaten yatıyor. Devlet yatırıyor. Ee, üretimde yapsa adam gerçekten rahat bir şey. Az bile kazansa en azından o onu tatmin eder. Dediğim gibi temel sebep sigorta. Yani gençleri eğer ki bu işe yönlendirebilirse devlet, zaten kurtuluş gençlerde, başka bir şekilde yok. Çünkü e, kırk elli yaşındaki bir adamın bu işe girmesi, on sene sonra o adamın e, hayatta olup olmaması kesin değil. Ama yirmi yaşındaki, yirmi beş yaşındaki insanlar bu işe girse gerçekten beş seneye, hatta on seneye çok iyi yerlere geliriz arkadaşlar. beş senede kurtulur bu sorun. on senede çok iyi yerlere girebiliriz. Bir de bu işe başlayanlar verimini de artıracaklar. Yani şu şekilde, ben bu işe başlıyorum ama ben maliyeti azaltarak verimi nasıl artırabilirim? Bunun hakkında o başlayanlar da eğer çalışırsa gerçekten çok iyi bir şekilde ilerleyebiliriz. E, Sıkıntıları, genel olarak sıkıntılar bunlar. Benim görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Yani çoğu kişiyle de e, konuşsanız aynı şeyleri söylerler. Sadece yem sıkıntısı yok bu işe girenlerin. Yem sıkıntısı elbette var ama yemi de zamanında alabilirsen, devlet böyle bir olanak sağlayabilirse bu iş çözülür. Umarım ufacık da olsa bir faydam dokunmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.